Nozema bir bağırsak parazitidir ve arıyı içinden yer. Bal mumu güveleri petekleri tahrip eder. Yavru çürüklüğü larvaları öldürür. Ama en tehlikelisi bir akardır. Adı Varroa destructor. Onun kendi kuluçka alanı arıların kuluçka gözleridir. Genç akarlar larvaları istila eder. Yetişkin arılara da sıkıca tutunurlar. Arının gövdesindeki halkaların arasına çenelerini sokarlar ve arının kanını emerler. İnsanların dünyasında bunlar bir tavşan büyüklüğünde kan emiciler olurlardı. Isırık yerlerinden içeriye ayrıca virüs girer. Kanatlarının cılız kalmasına neden olurlar.